Öncelikle tabii sezona iki bin yirmi ikiye güzel bir şekilde başladık. Türkiye Şampiyonası'nı uzun zaman aradan sonra, üç sene sonra ilk defa yaptık. Ee, büyüklerde iki bin yirmi dört için hazırlanacak bir ekip oluşturmaya çalıştık. Ee, Ocak, üç Ocak'ta kamplarımızı başlattık ve şu ana kadar da devam ettiler. En son Antalya'da güzel bir Grand Slam'i de tamamladık. Sporcularımız daha çok katılımla beraber orada sporcularımıza görmüş olduk. Sporcularımız ondan sonra O T C uluslararası bir kampımız oldu. dört yüz elli tane sporcu geldi. Bunda olimpiyat şampiyonu, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, kıtasal şampiyonların da geldiği dört yüz elli tane sporcuyla beraber takımımız geniş kapsamlı bir çalışma yaptı. Onun peşinde biz takımı Avrupa Şampiyonası'na gidecek takımımızı, e, Tata'ya gönderdik. Macaristan'da onlar da dün geldiler. Şimdi İstanbul'da kampımız devam ediyor. İstanbul'da kampımızın bitimiyle beraber yirmi yedisinde inşallah takımımızla beraber, e, Avrupa Şampiyonası için Sofya'ya gideceğiz. Sofya'da inşallah takımımızdan madalya beklediğimiz kardeşlerimiz var. Daha önceki Vedat, Mikail, diğer, e, Miraç ve diğer sporcu kardeşlerimizden beklediğimiz gibi. Ama tabii bu önemli süreçte, e, bir, bir Bilal Kar-, Bilal Çiloğlu ve Kayra Sait'in sakatlık durumları meydana geldi. Şu anda takımımızda yoklar ama iki ay sonra inşallah takıma dahil olacaklar. Takım olarak iyiyiz. Hazır olarak gidiyoruz. E, hedefimiz orada inşallah madalya alıp ülkemizi Avrupa Şampiyonası'na tekrar, e, güzel bir şekilde, geçen yıl iki altın madalya almıştık. Üç tane de beşincimiz vardı. Güzel bir başarıydı. Şimdi inşallah bunu, e, daha yükselterek burada, e, daha fazla madalya almak için çocuklarımız ellerinden geleni yapacaklarından eminiz yani. Şu anda olimpiyattan çıkan sporcularımızdan dediğim gibi Bilal ve Kayra şu anda sakat, takımımızda yok ama diğer sporcularımız şu anda hazır. E, Vedat, Mikail, e, Miraç, e, performans olarak çok iyiler. E, şu anda inşallah, e, orada madalyayla döneceklerini düşünüyorum ama genç bir takım var. Avrupa Şampiyonası'na katılacak takım şu anda çok yaş ortalaması çok genç. Orada, e, geçen yıl Dünya Şampiyonası'nda gençler dünyada madalya almış kardeşlerimiz var. Ümitlerde Dünya Şampiyonası'nda madalya almış genç, şu anda daha on sekiz on dokuz yaşında kardeşlerimiz de orada hem tecrübe olsun hem de, e, üç dört aydır süren, e, antrenman ve kamp maç, e, planlarından sonraki ortaya çıkan başarılarıyla Avrupa Şampiyonası'na gidiyor ve genç bir ekip. E, orada tecrübeli olan üç dört kardeşimiz var. Zaten onlardan açıkçası madalyaları bekliyoruz. Öbür takımımız da inşallah hem buradan çıkacak neticeyle beraber de bu yıl biliyorsunuz İslam oyunları, Akdeniz oyunları ve, e, Ekim ayında da Dünya Şampiyonası var. Çocuklarımızı kademe kademe performanslarını artırıp hem bu yılı hem de iki bin yirmi dörde hazırlamak için bu çabayı sürdürüyoruz. Yoksa şu andaki genç bir ekiple oraya gitmek aslında bir risk. E, çocuklarımız için de belki ama sonuçta bunların arenada artık yer almaları gerekiyor. İnşallah orada güzel bir sonuçla çıkacağız. E, onların önündeki tecrübeli arkadaşlar madalya alacak. Onlar da o atmosferde madalya kovalayarak tecrübe edinecekler. E biz de böyle bir yapıyla inşallah iki bin yirmi dördün bu çekirdek kadrosu oluşarak devam edecek yani.
Yeni gelen isimler nasıl başkanım? Yani
Yani yeni gelen isimler gerçekten çok başarılı. Ee, Ümitler ve gençler de e, Avrupa'da, dünyada madalya alan, e, kendini ispatlamış. Şu anda da gerçekten e, dolu dolu gelen bir gençlik. E tabii pandeminin vermiş olduğu o yoğunlukta tabii zorluklar yaşadılar. İşte evlerine kapandılar. İstedikleri maçlara gidemediler. Sadece Avrupa ve Dünya şampiyonaları yapıldı. Onlar da çok hazırlanmadılar ama güzel madalyalar çıkarttılar. Dediğim gibi genç bir ekip. Yani şu anda genç ortalaması olarak baktığında yirmi yaşında, yirmi bir yaşında, on sekiz on dokuz yaşında bir ekip. Ee, ileriye dönük bir ekip. Ama onun önündeki tecrübeli ekiple beraber ben inanıyorum ki Türk judosuna çok büyük katkılar sunacaklar. E, demedim, yani bu e, tecrübe anlamında ilk önce Avrupa Şampiyonası tamamlayıp İslam Oyunları, Akdeniz Oyunları ve Dünya Şampiyonası ile bunun iki bin yirmi dörde taçlandıracak bir ekip yani. Bilal için biraz e, zor bir süreç geçirdi. Gerçekten ömrüm boyunca ben ilk defa karşılaştığım bir sakatlık oldu. İnşallah ama çok şükür ki ya Cenab-ı Allah onu tekrar bize nasip etti ki e, tekrar bağışladı. Güzel bir şekilde hazırlanıyor. Şu anda ameliyatları bitti. E, fizik tedavileri başarılı bir şekilde devam ediyor. Bilal için iki üç aylık bir sürecimiz var. Kayra Mayıs'ta başlıyor. Kayra'nın Mayıs'ın onundaki kamplarla beraber e, İslam Oyunları, Akdeniz Oyunları ve Dünya Şampiyonası'na hazırlıklı bir şekilde devam edecek. Ama Bilal için biraz bu süreç uzun ama e, tahminimiz Dünya Şampiyonası'na yetişecek. E, sonuç olarak bize hedefimiz bu yılı hani bir şekilde sağlıklı bir şekilde atlatıp iki bin yirmi dörtte yetişmesi bizim için önemli. Ama dediğim gibi Dünya Şampiyonası'na Bilal de yetişecek. Ümitler, gençler ve büyüklerde şu anda takımlarımız uzun bir aradan sonra hem Türkiye Şampiyonu yaptılar hem şu anda kamptalar. Şu anda e, Burdur'da bir kampımız var, Trabzon'da var, e, bununla beraber Kocaeli'nde var, e, Ankara'da var, İstanbul'da var. Yani şu anda baktığınız zaman hem Ümit hem genç hem büyük takımımız kamplarda ve bunların hazırlandıkları maçlar var. Ümitlerimizin de Avrupa Şampiyonası, E O F ve Dünya Şampiyonası var. Gençlerimizin hem Avrupa hem Dünyası var. Büyüklerimize söylediğim gibi Avrupa, İslam Oyunları, Akdeniz Oyunları ve Dünya Şampiyonası var. Yoğun bir trafik bizi bekliyor. Yani hem çocuklarımızın motive anlamında hem de onları performansını yükseltmek, çünkü iki yıldır doğru düzgün hazırlık dönemi yaşayamadılar ve bir zor süreç.
Ee, yaşanılan sıkıntılar, ekonomik anlamda tabii ki daha çok e, dikkat etmemiz gereken bir sürece girdik. Ama ne yapıyoruz? Çocuklarımızı bunu yansıtmadan en iyi şekilde en iyilerini değerlendirme yapıyoruz. Bu dönem biraz hazırlık dönemi olacak. Biraz risk alacağımız bir dönem olacak. Ama ben eminim ki üç kategoride de bu sene güzel işlere imza atacağımızı düşünüyorum. Yani özellikle ümitler, gençler ve büyüklerde güzel çocuklar var. E, bu da madalyaya yansıyacak. E, Türk sporuna, Türk judosuna da güzel katkılar sunacağını düşünüyorum yani.
Güzel bir hazırlık süreci geçirdik. Önümüzdeki hafta Avrupa Şampiyonası'na katılacağız. Orada İstiklal Marşımızı en güzel şekilde okutmayı hedefliyoruz.
Judo branşında milli sporcuyum. kırk sekiz kilogramda yarışıyorum. Şu anda Avrupa Şampiyonası hazırlık kampı sürecindeyiz. Önümüzdeki hafta emeklerimizin karşılığını altın madalyayla alacağız.
Şu anda Büyükler Avrupa Şampiyonası için hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Önümüzdeki hafta başlayacak olan Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi en iyi şekilde temsil edip altın madalyayla dönmeyi bekliyoruz.